Gitmediği halde. Şimdi
Bir yıl boyunca Roaccutane kullanıyorsa seyircilerimizi de bu konuda uyaralım.
asla asla ben bir yılı da geçiyorum. Yani 2 yıl
Ben de tabii tedbiren 2 yıl diyorum ama Roaccutane kullanılıyorsa bu zaten vücutta inanılmaz ciddi soyulmalara, derinin atılmasını bekleyeceğiz. Bir yıl içinde Roaccutane kullanılıyorsa kesinlikle cilt bakımı yaptırmıyoruz. Onun Peki bunu yaptıran kişi söylüyor mu durumunu?
uzmanın da yapmaması gerekiyor. Kaçaktı soru söylemesi gerekli değil.
Ben Roaccutane kullandım.
Bir güzellik uzmanı cilde baktığında kartını eline verdiğinde ön formunu doldurduğunda oradaki hastalıklar kısmında okuyacak.
Onu soracak. Anlaması gerekiyor. Evet. Evet.
Kişi yazacak. Yazmadı diyelim, müşteri gizledi. Deriye baktığında bir güzellik uzmanı eğer ciltten bunu anlayamıyorsa o zaten güzellik uzmanı değil.
Yapmasın, işini yapmasın.
Evet.
Doğru. Roakutanlı hastalar zaten çok net anlaşılabiliyor. Uzaktan bile bakıldığında çok net anlayabiliyoruz biz bunu.
Cilt derinin kuruması, çatlaması, bir keratinin deri üzerinde oluşması bunu belli eder ve görünür.
Evet. Zaten Roaccutane başlı başına onu kullanmayı göze alan insanlar kesinlikle iç organlarına zarar vermeyi ben rastladım. Bize gelen bir hastamız şunu söylemişti. Bütün organlarımın parçalanmasına razıyım. Yeter ki cildim düzgün olsun. Yani ben çok üzülmüştüm o zaman. Bir insan için dış görünüş hakikaten yani böbreklerimi, karaciğerimi parçalamak adına yüzümün güzel olmasını tercih ediyorum deyip Roaccutane kullanmaya başladı.
İşte kadın dediğinizde mantık duruyor. <laughs>
6 ay sonra ben kontrol ettiğim zaman şok oldum. Dedim ki değdi mi? Tamam, %1 değişiklik olmuş. Yani de sen sürekli böyle bukalemun gibi soyulur haldesin. Değdi mi diye tabii mutsuz, rahatsızlıklar başlamış, dudaklar parçalanmış, kurumaya başlamış ama cilt güzel gözükünce tatmin oluyor herhalde.
Ama iç organlar. Ama tabii ki çok değerli hekimlerimiz bu ilacı verdiğinde ilacı vermiş olduğu kişinin devamlı karaciğer enzimlerine düzenli olarak kontrollü olarak bakıyorlardı.
Çok iyi bir yerde kontrol edilecek ki o bakılsın.
Bu arada da şöyle bir şey söyleyeyim ben.
Alayım ben. Hı hı.
Roaccutane üstüne çok durduk ama doktor gerekli görmese zaten vermez. Sadece evet ısrar edebiliyor.
Ama bazı hastalar ısrar edebiliyorlar. Kesinlikle ısrarcı oluyor.
Ben toplantımızın Bakırköy'de toplantının olduğu gün yine basın mensubu arkadaşlar vardı.
Yani
Bir soru sordular, yani ülkenin şu anda ekonomisi ne durumda diye. Aslında ülkenin ekonomisini hanımlar çok daha iyi bilir. Aslında biz güzellik salonları daha iyi biliriz. Sebebi de şu. Bir kadın eğer güzelliğinden vazgeçiyorsa o ekonomi dibe vurmuş demektir.
güzellik çünkü en son vazgeçilecek konudur bir kadın için.
Ne savaşta, hiçbir yerde, ne dağda, ne bahçede bir kadın güzelliğinden vazgeçemez.
<laughs> Evet, maalesef.
Yani kapalı olsun açık olsun hiç fark etmez.
Evet.
Anneannemden hatırlarım. Kıyafetinin gömleğinin rengine uysun isterdi. Eşarbının yanındaki
Yani kadınların genetiğinde var.
Genetiği doğamızda var.
Biz bütün kadınlar severiz. Bakımlı gözükelim, güzel gözükelim. Hattımızda <laughs> evet.
Güzelliğin adı kadın zaten.
Elif Hanım var. Elif Hanım hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş buldum. İyi akşamlar Ayten Hanım.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Buyurun.
İyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ederim böyle faydalı bir yayın yaptığınız için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum Elif Hanım. Buyurun.
Benim Ayşe Hanım'a sorum olacaktı.
Tabii.
Ben yaklaşık 6 ay önce iğneli bir epilasyon yaptırdım da.
6 ay önce. Evet.
Fakat en son gittiğimde iğneli epilasyonun yasaklandığını ve devam edemeyeceklerini söylediler.
Evet.
Ben şu durumda ne yapmalıyım? Hangi kurumlarla devam edebilirim?
Evet.
Bunu soracaktım.
Evet, çok doğru bir soru olmuş.
Çok teşekkür ediyorum Elif Hanım. Biz bu konuyu zaten konuşacaktık. Sizin vasıtanızla biraz daha erkene alıyoruz. İğneli epilasyon hakkında Ayşe Hanım bilgilendirecek sizleri. Çok teşekkür ediyorum yayınıma katıldığınız için.
Çok ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet Ayşe Hanım, yani bu 2011 yılındaki yeni çıkan, 2012 yılında yeni çıkan kararla iğneli epilasyon alındı merkezlerden.
Evet, şu andaki en büyük üzüntümüz bu bizim. 2012.
Evet.
Şimdi uzun zaman önce fotoepilasyonu aldılar.
Sonra
IPL'i. Tabii ki bayağı bir mücadele, bayağı bir koşuşturma derken haklı olduğumuzu anlayarak Mali İdareler İçişleri Bakanlığı'ndan fotoepilasyonumuza sevincine maalesef gölge düşürdü bu iğneli epilasyon. Şu anda ben hayal edemiyorum, bilmiyorum Ayten Hanım, siz hayal edebiliyor musunuz? Ben 30 yıldır iğneli epilasyon yapan biriyim.
evet. Ben de şu anda hayır hayal değil de çok merak ediyorum ki bu iğneli epilasyon nerede yapılıyor?
Ben 45 yıldır
Bunu merak ediyorum açıkçası.
yapılmıyor, yapılamaz yani.
Yani çünkü herkesin zaten merkezinde iğneli epilasyonu var.
Şimdi ben şöyle düşünüyorum, koskoca atmadı.
Attık mı cihazlarımızı? Atmadık. <laughs>
Yalnız yani tabii ki yasak.
Evet.
Bakın uzman arkadaş kimse yasaklandı, artık yapamam demiş. Kim mağdur oldu? Tüketici.
Evet.
Kim yapacak? Kimse. Siz inanabiliyor musunuz? 12 yıl okuyup uzmanlığını bitirip bir plastik cerrahın ve dermatoloğun akşama kadar oturup tek tek kılla kıl köküne radyo akımı verebileceğini. Yani mümkün değil böyle bir şey.
Yani bunun için
Yani gerçekten benim doktora ihtiyacım var. Yani bu yasağın kaldırılması için de zaten emsal davalarımız var. Yani 1943 yılında, 46 yılında ben doğmadan, 1968 yılında hatta ülkemize ilk iğneli epilasyonu getiren bir bayan bunun çok mücadelesini vermiş. Onun yeğeni sağ olsun bizi buldu. Davaları emsal olarak verdi. Biz bunu bakanlığa da sunduk. Ve konfederasyonumuz da bu konuda yeniden davalar açarak iğneli epilasyon olan hakkımızı kanun olarak
peki şimdi şunu merak ediyorum. Yasakladılar. Daha sonra takip ettiler mi? Biz iğneli epilasyonu merkezlerden kaldırdık. Ama nereye gitti?
kimi nereye kadar takip edecek?
Kim yani iyi de takip edilmeyen yasak niye getirilir?
Örneğin şimdi kemer cezası vardır trafikte. Kemer takılması zorunlu dendiğinde yolun üzerinde trafik polisi yolcuların kemerli olup olmadığını takip etmez mi? Şimdi iğneli epilasyon merkezlerden kaldırılsın. Çarpı atıldı üzerine yasak. Sonra yani kaldırılsın da nereye gitsin? Yol gösterildi mi buraya?
Yasak ama bu yasak öyle bir yasak ki şuna benzer bu yasak. Ben gülüyorum bu yasağa. Bu yasağa sadece gülüyorum. Neden gülüyorum?
Evet.
Çünkü yasak benim mesleğime yasak koyuyor.
Şaşırmıştık hepimiz.
Yani benim insan olmama yasak koymak gibi bir şey bu. Bir trafik polisi düşünün. Ben ehliyet alacağım. Eğitimini almışım, belgesini almışım, aracımı almışım, trafiğe çıkmışım. Trafik polisi sizi durduruyor. Dur. Araba kullanman yasak.
Evet.
Ya verilen bir hak nasıl geri alınır? Bunu ben Türkiye'de gördüm. Tabii ki o hakları inşallah geri alacağız.
Elif Hanım'ı da umarım aydınlattık bu konuda. Elif Hanım yapılıyor diyelim.
Güzellik salonlarında.
<laughs> Evet. Güzellik salonlarında, merkezlerinde yapılıyor. Çünkü yasaklandıktan sonra yani bu hakikaten çok anlamsız.
Ama neden korkarak yapsınlar?
Tüketici de mağdur oluyor. Uygulayan kurumlar da mağdur oluyor bu anlamda.
Hastanelerde yapılsın diyorlar. Tamam. Gidiyorsunuz hastaneye, iğneli epilasyon istiyorsunuz. Uygulamaya giriyorsunuz. Uygulamayı yapan yine güzellik uzmanı.
Yapan kişi yine estetisyen. Tabii ki öyle. Tabii.
Yani doktor yapsın başım gözüm üstüne. Yapsın iğneli epilasyonu göreyim. Akşama kadar iğneli yani 12 yıl uzmanlık okuyup bir dermatolog, bir plastik cerrah A'da iğneli epilasyon, fotoepilasyon, cilt bakımı yapsın.
Biz de o zaman tamam diyoruz.
Ağlanacak halimize güleriz biz de, ne yapalım?
Evet. <clears throat> Peki Ayşe Hanım. Şimdi tüketici bir sağlık kuruluşuna girdi. Güzellik anlamında hizmet almak ister. Yani çaldı kapıyı, girdi içeriye. Bunun dikkat etmesi gereken hususlar nedir? Yani hizmet alacağı bir nevi üzerinde hakikaten yanlış yapılırsa çok kalıcı üzüntülere sebep olan uygulamalar da var. Gittiği zaman neye dikkat etsin? Canını emanet etmeden önce, o sedyeye oturmadan önce nelere dikkat etsin ki kafası rahat olsun?
Bizim ülkemizdeki kadın erkek hiç fark etmiyor. En büyük eksiklik şu. Okuma özürlü insanlarız. Ben girmiş olduğum bir yerde sadece bir mekan, bir ev, bir iş yeri hiç fark etmez. Her şeyi incelerim. Stüdyonuza girdiğimde de inceledim.
Evet.
Her şeyinizi, yani tokanızdan biraz detaycı olmak lazım. İş yerine girdiğinizde bir iş yeri varsa, güzellik salonuna hizmet almak istiyorsa, oturma olduğu yerdeki bu kanuni zorunluluktur. İş yerinin vergi levhası, belediye ruhsatı, çalışanların kalfalık ve ustalıkları. Yalnız ancak tüketiciyi şu konuda uyarmak istiyorum. Çalışan kalfalık ustalığı olan kişilerin ismine baktığı zaman kendisine hizmet veren kişinin aynı kişi olmasına dikkat etmesi Özellikle rica edeceğim.
Çünkü o konuda çok ciddi, evet.
Çünkü bazen bana yani bu haddi aşarak kim nasıl bunu diyebiliyor onu da anlamıyorum da bu biraz hadsizlik bana göre. Bana bile telefon açıyor meslektaşım. Ben artık bu mesleği yapmayacağım. Tamam yapma.
Diplomamı kiralayabilirsiniz.
Diplomam kira.
Evet, maalesef.
Ya ben emlakçı değilim. Bir, senin diploman, güzellik uzmanı diploması daire değil. Kiralanamaz.
O sorumluluğunu talep olduğu için geliyor.
Ama bu neden geliyor? Bu nereden geliyor? Hayır, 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 hayır. 2000 yılından önce böyle bir şey var mıydı? Hayır. Niye var? Çünkü bunu 2000'li yıllarda doktorlar alıştırdı. Kendi diplomalarını bize kiraya verdikleri için şimdi zannediliyor ki güzellik uzmanları da diplomalarını kiraya verir.
Kiraya verebiliyorlar diye böyle bir rant kapısı oluştu.
Ben denetim, evet yani böyle bir rant oluştu.
Evet.
Ben 3 denetim sonucunda hala mesul müdür görevi başında değilse tutanağımı tutuyorum. Diploma kiralamak diye bir şey olmaz. Ya çalışırsın ya çalışmazsın. Bir de o diplomayı kiraya alan esnafa da kızarım. Zaten sen ona 800 bin veriyorsun. 200, 300, 500 daha ver. Kişi hem yanında adam gibi işini yapsın çalışsın, elemanını yapsın.
Hem de muhatabını bulsun.
Hem bir de mesul müdürlük öyle kolay basit bir şey değil. Büyük bir sorumluluk. O dükkanda olabilecek her türlü işi. Bunu açan kişi ahlaklı olabilir, ahlaksız olabilir, düzgün olabilir. Ki ahlak bana göre meslekle özdeşmez. Kişiyle özdeşen bir şeydir.
Doğru.
Yani mesleğe mal edilmez bazı şeyler.
Evet.
Geçen toplantıda bir arkadaşımızın ettiği laf gibi. Ben hatta bununla alakalı bazı televizyon filmlerine, bazı televizyon dizilerine de çok öfkeliyim. Bir manikür sanatkarı olan bir manikürcünün ağzına sakız verip hoş, mayoş göstermesi veya bir kuaför erkeğini sanki böyle çıt kırıldım gibi göstermesini veya bir güzellik uzmanını, yani öyle mesleklere bazen kulplar takmaya çalışıyorlar ki.
Evet.
Ama şimdi okuyoruz, görüyoruz. Çok olaylar görüyoruz.
Ama o her sektörde var bir bu kadar.
İnsan değil, her sektörde var.
Her sektörde var.
Şimdi bir cami hocasından da dümdüz, düzgün işini dört dörtlük yapan bir insan çıkabilir. Psikolojisi bozuk biri de çıkabilir.
Evet.
Bu cami hocalığının yok olması anlamına mı gelir? Veya bir belediye başkanı. Duruyoruz, insanlar görevlerine son veriliyor. Yok şunu aldı, yok bunu çaldı. Bütün belediye başkanları mı hırsız yani?
Tabii ki.
Yani şunu demek istiyorum. Güzellik uzmanı veya manikürcü veya bir kuaför dediğimizde bir kere sanatkar olarak bakmakta fayda var. Ama 2-3 tane kötü olay yaşandı diye bütün mesleği zan altında bırakmak büyük terbiyesizlik bana göre. Ve Ben bu işten yıllarınca ekmek kazanmış biri olarak iki evlat büyüttüm. Mesleğimle gurur duyuyorum. Hala bu mesleğin çıraklığını yapıyorum. Herhalde ölene kadar ustası olamayacağım. Çünkü öğrenmekle bitecek bir iş değil. İnsan bedenini güzelleştirmek, insan bedenine sağlık kazandırmak, bir kadına güven duygusunu, ki kadını da geçtik artık beylere diyelim.
Evet.
Benim babam çok bakımlı bir insandı. 86 yaşında vefat etti. Mekanı cennet olsun. Ben güzelliği, inanın güzellik uzmanı olmayı onun yüzünden istedim.
Amin.
O kadar kendine bakan bir beyefendi değildi ki. Yani tırnağından, ayak el tırnağından, kulağın içindeki tüyünden, saçının kesiminden, her gün o tıraşında ya bir gün mü insan bakımsız olur? Mesela bir krem vardır, bilir misiniz? Çok eskiden. Hala ben el kremi olarak onu kullanırım. Belki burada biraz şey olacak ama o kremi bulamıyorum mesela bazı yerlerde artık satılmıyor. Haviland diye bir krem vardı. Çocukluğumda ilk tanıştığım kozmetik ürünü oydu çünkü. <laughs> Yani demek istediğim güzellik kadın ve erkek için her zaman var. Artık biliyorsunuz hayvanlar için de var. Onların da bakımları var, kuaförleri var.
Yani araçlarımızın bile varsa bayanların da olsun.
Güzellik aslında bir yerde bakım, temizlik.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Yani kişilerde bunu çok fazla talep gören bir sektör olunca hakikaten hevesleneni çok oldu. Heveslenenler bizleri böyle zorda bıraktı. Heveslisi çok fazla oldu.
Hevesleniyorlar ama üzücü bir portre çıkıyor karşımıza. Bu ayın içinde 160'a yakın salon kapanışı aldım.
Hmm.
Odada. Çünkü kapanış, açılış yaparken de bize geldiği için esnaf kapanırken de bize geliyor. Şimdi kapanışlara baktığım zaman bir yıl önce açılmış olan bir salon nasıl kapanır?
Evet,
4 ay önce iş yerini açmış. Bakın bu ülkeye, devlete, kişinin kendisine zarar.
evet.
Bir güzellik salonu en ucuz bakın 2 oda bir salon desek, en uygun maliyetinde düşünsek 150 milyardır. 150 bin liradır yani.
O da en minimumu.
En böyle minimum işte kendi çapında küçük bir yer düşünürsek ki iki katlı, üç katlı devasa trilyona varan rakamlarla kurulan iş yerleri var.
Evet, evet.
Ve esnaf kapatmaya geldiğinde neden diyorum? Nedeni şu, işi bilmiyor. Yani 3 ay, 5 ay veya 6 ay kursa gidip 6 ay kurs sonucunda ticaret odası kaydı yapayım da hemen bir mesul müdür arayayım da çalıştırayım olacak iş değil bu.
Sadece heves. Tabii ki. Evet,
Çünkü biz sanatı ellerimizle satıyoruz.
evet.
Sanat dil burada, el, kozmetik, güler yüz. Bir kere hijyen, sağlık, teknoloji.
Hijyen konusuna muhakkak geleceğim.
Evet, çok önemli.
Bir telefonumuz var hattımızda.
Mehtap Hanım hattımızda şu anda. Mehtap Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız? Biz sizlere faydalı olmaya gayret ediyoruz.
İyiyiz biz de. Programınızı...
Bu akşam çok farklı bir konumuz var. Konuğumuz çok detaylı bilgileriyle birlikte bizimle.
Evet.
Yaşam ve Sağlık programında kadın ve güzellik konuşuyoruz bu akşam.
Hı hı. Evet. Programınızı zaten beğenerek ilgiyle izliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hı hı. Ayşe Hanım'a bir sorum olacak benim.
Tabii Mehtap Hanım.
Dövme yaptırırken nelere dikkat etmeliyiz?
Dövme.
Mesela dövmecide görmemiz gereken belgeler var mı gittiğimizde?
Evet, dövme konusu maddelerim arasındaydı. Ayşe Hanım'a sormak istediklerim arasındaydı.
Hı hı.
Dövme konusunu Ayşe Hanım'a soruyoruz. Detaylı olarak takip edin. Muhakkak bilgileneceksiniz. Mehtap Hanım.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum ben de.
İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Ayşe Hanım, ben size sormadan, yani listeme gelmeden benim tuttuğum küçük notlarıma seyircilerimiz çok dikkatli.